Enerji Verimliliği Haftası kapsamında Antalya Büyükşehir Belediyesi Çevre Eğitim ve İnovasyon Merkezi'nde pek çok etkinlik düzenleniyor. Bu kapsamda vatandaşlara tasarruflu ampul kullanımı hakkında bilgiler veriliyor.
Enerji tasarrufu haftasındayız. Dünyadaki enerji kaynaklarının azalmasıyla birlikte bu hafta daha da önem kazandı. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak vatandaşlarımıza enerji tüketimi konusunda farkındalık çalışması gerçekleştirdik.
Gelip katılıyoruz, farkındalığımız artıyor. Değişik konularda bilgiler veriyor, gündemi takip ediyor. Gayet güzel, başarılı.
Üç farklı ampul arasındaki enerji tüketimi ile ilgili güzel bir etkinlikti. Farkındalığımızı arttırdı. L E D ampullerle eski tip telli ampuller arasındaki farkları görmüş olduk. Ayrıca etkinlik sonunda birer adet enerji tasarruflu ampul bizlere hediye edildi. Bunun için de teşekkür ediyoruz. Evimizde kullanarak deneyeceğiz. Bilgi dağarcığımızı arttırmış oluyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin çevreye yönelik etkinliklerini çok olumlu buluyorum.
L E D ampullerle diğer ampullerin ne kadar enerji tükettiklerini ortaya koyan bir düzenek yaptık ve bunu vatandaşlarımıza hem anlattık hem gösterdik. Sürdürülebilir çevre odaklı bilinçlendirme çalışmalarına devam edeceğiz.
Antalya için çalışıyoruz.